Sevgili arkadaşlar, ister yeni aşkını düşünüyor ol, ister son ayrılık hakkında endişe duyuyor ol. Birini düşünmeyi nasıl bırakacağını bilmiyorsan bu video tam sana göre. Sabah uyanıyorsun, aklında, işe gidiyorsun, okula gidiyorsun, onu düşünüyorsun. Sana onu hatırlatan bir şey gördüğün her an onu düşünüyorsun. Bazen duvar yazılarında görürsünüz. İşim çok ağır, 7/24 seni düşünüyorum. Birlikte olup olmamanız da önemli değil. Aslında birlikte olmak harika ama ayrı olmak seni deli ediyor. Bu adam hakkında pek fazla bir şey bilmiyor da olabilirsin. Bu da onun hakkında düşünmeni zihninde daha da çılgına çeviriyor. Herhangi bir yaşta olabilirsin. Herhangi bir yerde de olabilirsin. Veya erkek seni terk etmiş de olabilir. Birbirlerine çok aşık olduğu halde birbirlerini düşünen çiftler de biliyoruz. Peki neden onu düşünmeyi bırakamıyorsun ve hayatını kontrol altına almak için ne gerekiyor? Aklında olmasının 3 sebebi var. İlk adımınız kendinize şu soruyu sormak olmalı. Bu adam hakkında çekici bulduğunuz şey nedir? Neden o senin düşüncelerini bu kadar çok işgal ediyor? Kimya meselesi mi? Yoksa onu düşündüren başka bir şey mi? Yapabileceğin en iyi şey o kalemini ve günlüğünü bir çırpıda çıkarmak. Ve onun hakkında karşı konulmaz olarak bulduğun her neyse onu yazmak. Kafanızın bulutlarda olması çok iyi de bir parçanızın da artık yeryüzünde olması gerektiğini bilmelisiniz. Yapılacak ikinci şey ise kendinize ve ilişkide bu adamın yanında durumunuzun nasıl olduğuna bakmaktır. Bir an için onun sizden daha iyi olduğuna inanıyorsanız bir şekilde bunu tam olarak ölçemiyorsunuz. Tekrar tekrar tahminlerinizi gözden geçirin. Durumunuz söz konusu olduğunda her şeyi bir perspektif içinde tutmalısınız. Muhtemelen bazı yönlerden kendinizi o insandan daha aşağıda görüyorsunuzdur. Ve bu sizin gözünüzü korkutuyor. Yapma desem de böyle düşüneceksin. Onu perspektifte tutmalısın. Ve bu adamın aklında bu kadar çok yer etmesinin birçok nedeni olabilir. Fiziksel ve psikolojik birçok bilime kadar inebilir. Onu düşünmekten kendinizi alıkoyamayacağınızın 3 sebebine birlikte inelim arkadaşlar. Sebep 1. Beyniniz programlandı. Beynimizin retiküler aktivasyon sistemi diye bilinen bir bölgesi var. Kısaca RAS diyelim buna. Temelde beyninizin trafik polisi, küçük bir sinir demetidir. Bir araba satın aldınız ve o arabayı her yerde görmeye başladınız. Düşünceniz çalınıyor. Ne oldu? Burada beyniniz yeniden programlandı. Zihninize sizin için neyin önemli olduğunu söylediniz. Ve şimdi o sizin çevrenizde ve durmadan buna işaret ediyor. Aynı zamanda RAS'ınız Yani retiküler aktivasyon sisteminiz Baader-Meinhof, bu size biraz yabancı bir kelime gelebilir ama Baader-Meinhof sendromu var. Bu frekans yanılsaması diye adlandırılan bir fenomenle bağlantılıdır. Burada benimle kalın, yani o kadar da bilimsel bir açıklama yapmayacağım. Kişinin belirsiz bir bilgi parçasına genellikle yabancı bir kelime veya isim olabilir. Rastladın, daha sonra buna sık sık rastlamaya başlarsın. Kısa bir süre sonra aynı konuyla tekrar tekrar karşılaştığın bir olgudur. Hatta size birçok kere bu durum tesadüf gibi görünmüştür. Hatta ilişkiniz hakkında kozmik bir sinyal mi gönderiliyor diye de düşünmüş olabilirsiniz. Ama biliyor musunuz, öyle değil. Sadece beyniniz gerçekliği büküyor ve tekrar tekrar da onu düşünüyor. Düşündüğünüzden daha fazla oluyor ve tetikte olmalısınız. Ve bu bir erkeğin 1980'lerden akılda kalıcı bir şarkı gibi düşüncelerinize bağlı kalmasının en büyük nedenlerinden biri. O halde akıl oyunlarına kanmamaya dikkat etmelisiniz. İkinci sebep, hormonlarınız tam anlamıyla yanıyor, başka bir şey değil. Ama beyniniz kimyasal üstüne kimyasal ne kadar madde varsa sisteminize boşaltıyor. Ve bu sizi daha kolay ulaşılabilir. Aynı zamanda da tetikte yapıyor. İlişkiniz sizi programlayan bu hormonlar üzerine kuruludur. İşte bu hormonların listesi arkadaşlar. Adrenalin, dopamin, serotonin, oksitosin ve vazopresin hormonları. Aşık olduğunuzda beyninizden geçen sanal bir hormon kokteyli yaşarsınız. Ve bu diğer kişinin anılarını düşünmekten kendinizi alıkoyamayacağınız yepyeni bir gerçeklik yaratır. Gelelim sebep 3'e. Bastırmak durumu daha da kötüleştirir. Şimdiye kadar neden bir adama ya da bir kadına bu kadar bağımlıydım diye düşünmüşsündür. Nasıl çalıştığını anlamanız için hızlı bir düşünme deneyi yapalım. Sonraki 5 saniye boyunca gözlerinizi kapatın. Mor bir tek boynuzlu at hakkında düşünmeyin. Bunu düşünmeyin ve görüntünün kesinlikle zihninize girmesine izin vermeyin. Tamam, şimdi diğer insanlar gibiyseniz eğer buna engel olamazsınız. İstesen de istemesen de o mor tek boynuzlu atı gördün. Bir düşünceyi bastırmak işleri daha da kötü hale getirir. Tabii ki obsesif kompulsif rahatsızlığı olanlar bu testte biraz zorlanabilirler. Kendinize onu düşünmeyi bırakmayı söylemek yalnızca onu düşünmeye devam ettiğiniz gerçeğini pekiştirecektir. Bu da seni deli etmeye yetiyor değil mi? <laughs> Yaparsan kahrol, Yapmazsan da <laughs> kahrol. Bu tür düşünceleri bastırmaya çalışmak o kişinin rüyanızda bile görünmesine neden olur. Buna da geri tepme etkisi denir. Peki bunun üstesinden nasıl geleceğiz? Anahtar nedir? Yapmak istediğiniz bir şeyse düşüncenizi yönlendirmelisiniz. Onu durdurmak değil arkadaşlar. Sonsuza kadar onun hakkında dalıp gitmek yerine bu düşüncelerinizi başka bir yere kanalize etmek, daha az ışıltılı ve romantik bir şeye yöneltmelisiniz. Örneğin ilişkilerinizde yaşadığınız doğal duygusal evrime odaklanın. Tutku her zaman neye yol açar? Sonunda aşk. Sonra ne? Sıcak, rahat bir yer. Genelde ve daha sonra gerçek. Bunları düşünürken onunla savaşmak yok. Gerçeklik başlar ve ne düşünürseniz düşünün. Burada üzerinde çalışmanız gereken uzun süreli bir ilişki olduğunu fark edersiniz. Ve kusurları önünde sonunda ortaya çıkacak. Bu hem can sıkıcı hem de kutsanmış bir rahatlama yaratır. Düşünebiliyor musunuz? Hayatınızı hep aşık olarak yaşasaydınız? Aklın artık yerinde olmazdı. Bu yüzden de kendinizi topraklayın. Sen de geleceği düşünme. Sonsuza dek onlar ermiş muradına. Biz çıkalım kerevetine düşüncesinden uzaklaşın. Bu tarz mutlu olma fantazilerine düşkün olmamalısın. Kendi iyiliğin için o bölgeden uzak durmalısınız. Gerçekliğe bağlı kalmak daha iyidir. Erkekler kadınlara göre daha gerçekçi yaklaşırlar. Kadınlar duygusaldır, erkekler mantıkla hareket ederler. Gerçekliğe bağlı kalmak daha iyidir. Nöral devreleriniz, RAS bahsettim demin ve bilinçaltınız. Sadece bu aşk kimyasallarına bağlı olarak boğulmaktan aşk ilginiz hakkında düşünmeye hazır olacaktır. Bu nedenle zihninizin düşüncelerinizdeki bu sevgi ilgisini güçlendirmek için çalıştığını unutmayın. Ve onu her düşündüğünde ezici odak noktası yapacaksın. Döngü kendi kendine devam edecek. Ve nihayetinde kendine şunu sormalısın. Birinci adım, ilk olarak yaşamınızın neresinde bir boşluk hissettiğinizi sormalısınız ve belirlemelisiniz. Bu kendi kendinizi tatmin edilmemiş hissettiğiniz yerdir. Kalbinizde bir sıkıntı var. Size uygun biri mi yoksa sadece bir cinsel kimya vakası mı? Kendi zihninizde kaybolmaktan sakınmalısınız. Tüm zihinsel iştahlar sağlıklı değildirler. İkinci adımda ise ilk başlarda hemen ona çok değer vermeyin. Aşırı yoğun bir şekilde yüklenmeyin. O sadece bir erkek. Daha biriyle çıkmadan onu zihinde kovalamaya başlarsan onun sana aşık olması için en kötü durumda olursun. Ve sizin için gerçekten iyi bir eşleşme mi? Sizin için en iyi eşleşme olmayabileceğini gösteren kırmızı bayraklara ve diğer Davranışsal işaretlere dikkat ettiğinizden emin olun. Üçüncü adım, dışarı çıkın, diğer erkeklerle de tanışın. Yapmak isteyeceğin en son şey kendini bu adama karşı tamamen savunmasız bırakmak. Sadece sana olan ilgisini geri vermezse ezilmek. Diğer olasılıklarla dengelenmiş kendi sosyal ve romantik takviminiz olduğundan emin olun. Önünde sonunda seni soktuğu bu büyünün içinden çıkmalısın. Ya ondan vazgeçin ya da radarına girin. Şimdilik arkadaşlar fazla detaya girmeden konumuzu burada sonlandıralım. Bu açıklamalar ışığında kendinizi daha iyi değerlendirebileceğinizi umuyorum. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.